Selamlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle Fırtınalar Efsanesi 2. sezon 6. bölümde yer alan İmparator'la bir sahne var. O sahneyi ilk olarak açacağım ama siz bunu bölümden sonra göreceksiniz. Çünkü ondan sonra yükleyeceğim. O sahneyi de size göstermek istiyorum çünkü eğer başa almam gerekiyormuş. Başa almazsam Tay ile ilişkim tamamen sonlanıyormuş sanırım. Baktım, kontrol ettim. Ama görelim. Daha sonrasında ben başa alıp bölüm olarak çekeyim. <clears throat> Sahnemize gitmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve varsa yorumlarınızı aşağı yazmayı unutmayın. Bir de beni Instagram hesabımdan takip etmek isterseniz aşağıya açıklamalar kısmında bırakacağım linke tıklayarak oradan da takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum ve hepinizi çok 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 öpüyorum. İyi ki varsınız. Fırtınalar Efsanesi Bölüm 6 Vimmo. Gücünüz tükendi, kaçacak yeriniz yok fakat hiç kimse sizin üzerinizde bir güce sahip değildir. Uyarı, bu bölüm mahrem nitelikte zorlayıcı davranışları, rahatsız edici tasvirlerini içerebilir. Lütfen bu uyarıyı dikkate alarak okumaya devam ediniz. Bunun şu an açacağımız sahneyle bir ilgisi de olmayabilir. Sesi tiz, asi. Binlerce hayatı yöneten, insanları ölüme yollayan ya da onlara akıl almaz zenginlikler bahşeden bir sesti hanımefendi. Susmayın. Rod hükümdarına hayır diyemezsin. Tis'in önünde bir elf yoktu. O tüm bir imparatorluğun simgesiydi. Bir zamanlar elf, cüce ve insan hanedanlarını birleştiren kadim soyun kanıydı. Uçsuz bucaksız kudretli bir hükümdarlığın hükümdarıydı. Tıpkı bir elf gibi görünüyordu. Ama bundan daha fazlasıydı. Onunla aynı yatağı paylaşmak tıpkı Eşeği kralıyla olduğu gibi sıradan bir mahremiyet eylemi değildi. Bu farklı. Bir ritüel mi acaba? Politika? İki kadehi şarapla doldurdu, birini kıza verdi. İçin ve bu geceyi benimle geçirin. Bu gece sizi istiyorum. Dünya sarsılıyor gibiydi. Ayakta durmak daha da zorlaşıyordu. Kız donup kaldı. İstemsizce düşmeye hazırlanıyordu. Sarayda eğitilmiş zihni neden çağrıldığını çoktan anlamıştı. Ama derinlerde imparator konuşmadan önce içinde hala küçücük bir umut vardı. Belki yine sıyrılıp kurtulabilirdi. Belki, sadece belki imparator ilgisini kaybederdi.
Öyle olmadı. O küçük umut kıvılcımı parladı, sonra kül oldu. Tis seçeneklerini tartmak zorundaydı. Bir yandan Eşe için gelecekte bir avantaj, gerekli yerde sadakat ya da belki de bana ya da heyetimizdeki diğerlerine baskı uygulanmaması. İmparatora yakın olmak, Rod'un sırlarını çözmeye yardımcı olabilir. Mesela çember gibi ya da ejderha çağırmayla ilgili küçük bilgi kırıntılarına bile. Diğer yandan duygular mı? Çocuksu bir istemiyorum mu? Saçmalık. Taya Eini nasıl tepki verecek? Şarnez ne düşünecek? Neden umursuyorum? Savaşçılar eşeğinin iyiliği için canlarını verirler ve her asilzade buna hazır olmalıdır ve bu ölümcül değil ve kesinlikle tehlikeli de değil. İmparatorla bir gece sadece biraz şarap iç ve kal ama yapamam. İlk biz bu sahneyi görmek için geldik. Sadece biraz şarap iç ve kalı seçiyoruz. İçinde koyu kan gibi kırmızı şarap olan kadehi aldı. Teşekkür ederim majesteleri. Bir yudum aldı. Prensin ne düşündüğü önemli değil. İmparator daha önemlidir. Bu Geneş'i ilgilendirmez. Şarap mükemmel. Sizin kadar. İçin. Korkunuzu yenmenize yardımcı olacaktır. Geçen sefer benden korkuyordunuz. Kafamın karıştığını söyleyebilirim. Önemli olan eşeği, başka seçeneğim yok. Tis bir yudum daha aldı. İmparator içkisini bir dikişte bitirdi. Kadehi kadının elinden alıp masaya koydu. Korkmayın, ben sert bir aşık değilim. Parmakları kızın başının arkasındaki saçların altına kaydı, boynuna uzandı. Bana karşı gelmeyenler tehlikede değildir. Dudakları neredeyse Tis'in dudaklarına değecek kadar yakınken konuşmasını bitirdi, nefesini tuttu. Söyleyin bakalım. Sizi ne mutlu eder? Size çok şey verebilirim. Para. Kısa, neredeyse fark edilmeyecek bir öpücük. Ne yaptığımı biliyorum. Kesinlikle bundan faydalanacağım. Mücevherler. Bir öpücük daha. Bu seferki kadar kısa değil. İnatçı, baskıcı. Keskin kokuyordu. Ezilmiş yapraklar ve yağmurla ıslanmış toprak gibi yani yeni eğer. Adam onu dans eder gibi kucakladı ve kapıdan uzaklaştırdı. Adım adım ilerlemeye başladı. Kızı geri çekilmeye zorluyordu. Arkasında duran yatağa.
Baştan çıkarıcı bir şey gibi gelmedi. Muhtemelen Foelh Eini bir kadının ilgisini satın alma girişimi kendisini heyecanlandırdı. Rod'un hükümdarı büyücüyü arkasını dönecek şekilde çevirdi. Ani hareket onun nefesini kesmesine neden oldu. Aynı anda bağcıklarına uzandı. Eğer istiyorsunuz değil mi? Bana bildirdiler. Hareketleri keskin ve becerikliydi. Majesteleri hiç ilginizi çekti mi bu konu, bunu kastetmiyorum. İmparatorun oyununu beğenmedi. Hatta Tis aptalca buldu. Ayrıca verdiği kararın doğruluğunu kendi kendine düşünmekten kendini alamıyordu. Adamın nefesi büyücünün kulağına doğru kaydı. Yeter. İmparator elbisesini omuzlarından aşağı indirdi. Tahtı elinde tutanın hediyelerini asla reddetmeyin. Avuç içleri onu yatağın ayağına doğru itti. Tis geri dönmek istedi. Hayır. Kıpırdamayın. Hayranlıkla izlemek isterim. Sırtınızı. Foelh Eini tereddüt etmeden iç çamaşırını çıkardı. Belinizi. İmparatorluk gücünün simgesi olan altın zincir yatağa düşerken şıngırdadı. Arkada çamaşır hışırtısı duyuldu. Çok güzelsiniz. Emin misiniz hanımefendi? Reddedersiniz. Hiçbir şey olmayacak. Korkmayın. Korkudan kabul etmedim. Sonra İmparator Rod Foelh Eini, Lono Vetvein Frakein ne?
İmparator masaya doğru yürüdü, bir vazo dolusu meyve aldı ve sessizce kıza gösterdi. Teşekkür ederim majesteleri, istemiyorum. Foelh birkaç üzüm yedi, yatağa döndü. Aç değil misiniz? Aç değilim. Bakışlar Tis'e kaydı. İyi. Size bir hediye vermek istiyorum hanımefendi. İmparatorun hediyesini kabul edecek misiniz? İmparatora hayır diyemezsiniz. Hükümdar bir paravanın arkasına saklandı ve elinde altın süs eşyalarıyla geri döndü. Rahatsız edici bir sahne açıkçası. Tis'in önünde yakut seti al. Alalım. Bu yakutlar size bu geceyi ve birlikte içtiğimiz şarabı hatırlatsın Lady Vetri. Teşekkür ederim. Belki bu güzelliği ortaya çıkaracak bir elbise de gönderebilirim. Onun huzurunda uykuya dalmak kolay değildi ancak uzun günün etkisi yine de hissediliyordu. Tis uykuya dalarken az önce yakınlaştığı adama gülümsedi. Sanırım gerekirse seni öldürebilirim. Kız esnedi. Sihirli bileşenleri yalnızca önceden saçıma saklamalıyım.
Kapının çalınmasıyla uyandı. İçeri gelin. Tis yorganı çenesine kadar çekip yatakta oturmaya ancak vakit bulabildi. Beni görmek istemişsin baba. Tayı kızı fark ettiğinde şok oldu. Tanrım, bunu bilerek yaptı. Neden? Günaydın oğlum. Lady Vetri. İçinde oluşan hislerden dolayı yerin dibine girmek istiyordu. Majesteleri. Kahvaltını yaptın mı? Yolda. Mükemmel. Hep birlikte kahvaltı mı yapalım istiyorsun? Ne istiyorsun? İmparator masanın üzerindeki vazodan bir salkım üzüm aldı. Meyveyi sapından yavaşça kopardı ve yedi. Seni konuğumla görüşmen için çağırdım. Prens kaşını kaldırdı. İşte bu bir ders Tayı. Prensin elmacık kemikleri keskinleşti. Senin bilgeliğinden şüphem yok. Buna gerçekten ihtiyacım olduğundan eminim. Üzümler vazoya geri düştü. Görüyorsun ya, kadınlar iddialı olan, tereddüt etmeyen ve şüphe duymayan adamlarla yatağa giriyorlar. Sen bir imparatorluğun gelecekteki hükümdarı, aşırı nezaketle zaman kaybederken ben alırım çünkü alabiliyorum. Kararlılık bir imparator için gerekli bir niteliktir. Tanıdık sıradan bir jest. Sevgilini şimdi buradan götürebilirsin. Tis büyüye vurmamak için tüm gücünü kullanması gerekti. Büyük elçilik temsilcisinin Foelh Eini'ye saldırması ateşkes planlarını mutlaka bozacaktı. Prens büyücüye sırtını dönerek arkasını dönmeden şöyle dedi. Lady Vetri, üstünüzü giyinin lütfen. Gücü kullanmayı öğrenmelisin. Ben zorlamadan bahsetmiyorum. Bilirsin ben asla kimseyi birlikteliğe zorlamam. Gerçek güç etrafındaki herkesin senin isteklerini yerine getirmek istemesidir. Tayı Eini nazik ama kayıtsız bir şekilde karşılık verdi. Bir kadın yatağına almak için beni saraydan gönderdin. Ben burada olsaydım senin bu güç hiçbir işe yaramayacaktı. Sinirini bir şakanın ardına mı gizlemeye çalışıyorsun? Hatalarını kabul edemeyen zayıfların alışkanlığı. Prens babasının sözlerini duymazdan geldi. Madem hatalardan bahsediyoruz, Lady Vetri'nin benim sevgilim olduğu söylentisi aslında onun daha fazla güvende olmasını sağlamak için ortaya atılmıştı. Bugün yaşananlar ortaya çıkarsa tam tersine sorunlarına sorun eklenecek. Foelh ancak o zaman bakışlarını kasıtlı olarak yavaşça ve vakarla elbisesini giyen Tis'e çevirdi. Onun ihtiyacı olan son şey utancını belli etmekti. Öyle bir şey olmaz. Hadi şimdi gidin ikiniz de. Evet, bu sahneyi de bu şekilde bitirdik.
Bilmiyorum, devamlı görsek mi aslında ama ya bitti rota işte, bu şekilde yakalanıyor, bitiyor. Uzatmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum ve öpüyorum. Bay bay.